Merhaba. Önceki videomuzda karakter oluşturma ve hareketlendirme işlemlerini yaptık. Bu videomuzda ise diyalog oluşturma ve kamera ayarlarını yapacağız. Şimdi yapacağımız uygulamayı inceleyelim. Uygulamamızı play'e basarak çalıştırıyoruz. Ve Odie neredesin diye sesleniyor Garfield bahçeye ilk girdiğinde. Troll ona doğru dönerek neden buraya geldiğiyle ilgili hesap soruyor. Sonrasında kaçıyor, korkuyor ve konuşan mantarlar yanına gelerek Garfield'a diyaloglarıyla yardım edecekler. Şehre nasıl gidebileceğini anlatıyorlar ve Garfield artık ikinci bölüme doğru yola çıkıyor. Şimdi bu videomuzu oluşturmaya başlayalım. Evet. Bir önceki videomuzda oluşturduğumuz karakterlerimizin ve hareketlerinin üzerine artık yazılarını ekleyebiliriz. İlk olarak Garfield içeri girdiğinde Odie'ye sesleniyordu, nerede olduğu ile ilgili. Garfield seslenme yapacağı için Garfield 2'yi seçiyoruz ve Garfield 2'nin metot özelliklerinden Garfield seçiyoruz ve Garfield 1'in metot özelliklerinden Garfield Say'i seçerek yürüme işleminden önceki adıma yerleştirerek Garfield ile ilgili Odie neredesin sesini ekliyorum. Ve bunun süresini, duration'ını 2 saniye olarak ayarlıyorum. Aynı zamanda hem yürümeye başlasın hem de bu say komutunu kullanması için do together komutunun içerisine alıyorum. Arkasından Troll'ün konuşması geliyordu. Ve Troll Garfield'a yine say komutuyla, yani say ile sesleniyordu.
Other yaparak buradan gireceğimiz diyaloğu oluşturalım. Sen de kimsin? Burası benim bahçem. Kimse buraya izinsiz giremez diyordu. Sonrasında bunun da duration'ını yine saniyesine 4 olarak ayarlıyorum. Sonra Garfield 1 ile işimiz bitiyordu ve Garfield 2 korkarak gözlerini açıyordu ve buranın çok tehlikeli bir yer olduğuna karar verecek. Bu yüzden Garfield 2'yi seçerek Garfield 2'nin metottan stay özelliğini alıyoruz ve burada burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Body'yi hemen bulmam gerek diyor. Bunu da tahtaya döndükten sonra söylüyordu. Arkasından Garfield tahtadan geçecek ve mantarlar ona doğru gelecekti. Mantar ona doğru geldikten sonra artık kameramızı yapabiliriz. Kamera ayarını yapmak için kamerayı seçiyoruz ve kameranın get a good look at, yani ona doğru dönmesini istiyoruz. Kameranın ilk olarak konuşan mantar 1'e dönmesini istiyoruz. Ve konuşan mantar 1'e döndükten sonra konuşan mantar 1 Garfield'a sen de kimsin diye soracak.
Ve sonrasında kamera bu kez de Garfield yüzünü konuşan mantar 1'e dönecek. Bunun için de Garfield 2'yi seçiyoruz ve Garfield 2 turn to face yapıyoruz ve konuşan mantar 1'e dönmesini istiyoruz. Bundan sonra Garfield 2'nin kameranın Garfield 2'ye dönmesini istiyoruz. Çünkü bundan sonra gelecek olan konuşma Garfield'a ait. Garfield 2 diyoruz. Arkasından Garfield 2'nin konuşmasını istiyoruz. Ben Garfield. Arkadaşım Odie'yi arıyorum. Onu gördünüz mü diye soracağım. Ve bu biraz uzun bir yazı olduğu için 3 saniye ekranda görünmesini istiyorum. Sonrasında kamera konuşan mantar 1'e dönecek. Konuşan mantar 1 Garfield'a cevap verecek. Sonrasında kamera konuşan mantar 2'ye dönecek. Ve konuşan mantar 2 Odie'yi gördüğünü söyleyecek. Ben şehire doğru kaçan bir köpek görmüştüm diyecek. Kamera Garfield 2'ye dönecek. Garfield, evet, o Odie olmalı.
Peki ben şehre nasıl gidebilirim diye soracak. Arkasından kamera konuşan mantar 1'e dönüyor. Konuşan mantar 1 şehre nasıl gidilebileceğini söyleyecek. İlerideki volkan ile zehirli mantarın arasındaki kapıdan geçmelisin diyecek ve kameramız Garfield'a döndürecek. Garfield'ımız çok teşekkür ederim. Hoşçakalın dedikten sonra artık kameranın bakış açısı yukarıdan olacak ve biz Garfield'ın nasıl bahçeden çıktığını görebileceğiz. Bunun için tekrar kamera ayarına geliyoruz ve kameranın uygun bakış açısının bahçenin üst bölümünden olduğunu göstermek için kamera get a good look at diyerek bahçenin brick circle noktasını seçiyorum. Ve bunları burada sonraki ifadelere do in order içerisine alacağım. Sırayla yapma komutunu ki toplu olarak görünmesini istiyorum farklı bir parça olduğu için. Sonrasında Garfield'ın en son mantarlara doğru dönük olduğundan dolayı sağa doğru dönmesini istiyorum. 0,25 kadar dönsün ve sonrasında da artık kameranın bakış açısı değişip ona doğru gitmesi için ve sonrasında Garfield'ın bahçenin ön tarafına gelmesini istiyorum. Aslında arka tarafı fakat dönük olduğu için buradan ön olarak görünmektedir.
Garfield 2 Move Toward özelliğini kullanarak bahçe front wall top işaretliyorum ve function'dan distance to özelliğini kullanacağım. Bu da ona olan uzaklığı kadar gitmesini sağlıyor. Yani Garfield 2'nin bunu amount'a alıyorum. Ne kadar metre uzaklıkta olduğunu değil, onun ön bahçenin duvarına olan uzaklığı kadar gitmesini isteyerek aynı noktaya gidecek. Ve bunun süresini rahatça görebilmemiz için 6 saniye olarak ayarlıyorum. Sonrasında Garfield tam olarak yukarıdaki tepeye çıkacağından dolayı bunu aşağı indireceğim. Move down diyeceğim. 4 metre kadar aşağı inmesini istiyorum. Ve kapıdan çıktıktan sonra loop ifadesiyle döngüyü alarak 3 kez tekrar etmesini istiyorum. Garfield'ın sonunda bir yürüyüş atmasını isteyeceğim. Ve neler yaptığımızda şöyle bir Garfield bahçeden girdi. Troll'ün fark etti ve burada ne işi olduğunu sordu. Garfield hemen buradan çıkması gerektiğinde mantarlar ona doğru geliyor ve Odie'yi bulması için yardım edecekler. Ve Garfield bahçeden çıkmış bulunmakta. Bu videomuzda diyalog oluşturmayı ve kamera ayarlarını gördük. Bir sonraki videomuzda ise ses ekleme işlemlerini yapacağız. Görüşmek üzere.